down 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 Dravma köprüsü bir Hasan Dardır geçilmez bre Hasan Dardır geçilmez Soğuk sular Hasan Bir tas içilmez Soğuk yoktur sularda Hasan bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez bre Hasan, yardan geçilmez. At martini de bre Hasan, Dağlar inlesin. <laughs> Drama mahpusunda Hasan, Dostlar dinlesin. <laughs> Mezar taşlarını Hasan koyun mu sandın bre Hasan Koyun mu sandım? Adam öldürmeyi de Hasan Oyun mu sandım? Adam öldürmeyi de Hasan Oyun mu sandım? kusuru Hasan Evin mi sandın be Hasan Evin mi sandın Atma artini de bre Hasan Dağlar inmesin Dramam ahbussunda Hasan dostlar dinlesin. DRAMA ahbussunda Hasan dostlar dinlesin. DRAMA ahbussunda Hasan. Dostlar dinlesin Kalma mahpusunda Hasan Dostlar dinlesin